Arkadaşlar merhabalar. Yıldızlı Yorum Soruları serisine devam ediyoruz. Bugün sizlere Karekök A Y T Matematik Soru Bankası'ndan iki tane fonksiyon sorusu çözmeye çalışacağım. Dilerseniz başlayalım hemen. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu her x ve y gerçel sayısı için bu eşitlik sağlanıyormuş. F üç eksi f bir eşittir sekiz olduğuna göre bu işlemin sonucu kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Buna benzer bir soruyu hatırlayacaksınız. Tam tarihini e, net olarak hatırlayamadım şu anda ama iki bin yirmi e, A Y T'de çıkmış olabilir arkadaşlar. E, çok zor bir soru değil aslında ama benim aslında dikkat çekmek istediğim <clears throat> farklı bir nokta var. O yüzden bu soruyu seçtim. Siz şimdi normal şartlar altında şimdi iki, iki yoldan bunu bir çözelim. Bak birinci yol diyelim. Genelde bu yol akla gelir. O yüzden birinci yol olarak çözelim. Şimdi arkadaşlar her x y gerçel sayısı için bu eşitlik sağlanıyor mu? Sağlanıyor. Benim elimdeki veriler ne? Bunlar. Şimdi ben bu f üç ve f biri burada kullanmak istersem mesela x yerine x eşittir iki, y eşittir bir için diyecek olursam ne olur? F üç eşittir iki artı birden f iki artı f bir olacak. Bakın burada f ikiyi çekecek olursam arkadaşlar f üç eksi f bir olacak. E bunun değeri de ne arkadaşlar? Bakın bunun değeri sekiz. E o zaman f ikide ne olmuş oluyor? sekiz olmuş oluyor. Ben şimdi hemen f ikinin sekiz olduğunu şöyle bir kenara not edeyim. F ikiyi biliyorum. Peki ben f sekize ulaşmak için arkadaşlar mesela şöyle adım adım gidelim. F ikinin sekiz olduğunu biliyorum ya. Şimdi x eşittir iki, y eşittir iki için. O zaman f dört eşittir f iki artı f iki gelecek ya. E bunlar sekiz değil mi? Evet. Yani sekiz, sekiz, on altı. Yani f dört on altı olacak arkadaşlar. E, f sekize ulaşmak için de x yerine dört, y yerine dört yazacak olursam f sekiz eşittir f dört artı f dört olacak. Buradan da f dört on altı idi arkadaşlar. Bu da on altı. Yani ne gelecek? F sekizde otuz iki gelmiş olacak. Yani bunun yerine ben otuz iki yazabilirim arkadaşlar. Şimdi mesela f altıyı bulalım. F altıyı bulmak için de x eşittir dört, y eşittir iki için diyecek olursam f altı eşittir f dört artı f iki. Niye? Peki niye bunları kullandım arkadaşlar? Bakın f dördü ben biliyor muyum? Biliyorum. Bak f dördün on altı olduğunu biliyorum. F ikiyi biliyor muyum? Bakın onu da biliyorum. O yüzden bunları kullanıyorum. Tamam mı? Ee, F dört bakın on altı idi. Bu da sekizdi arkadaşlar. on altı artı sekizden de yirmi dört. Bakın bu da yirmi dörtmüş. Şimdi F on ikiyi bulmak için de x eşittir sekiz, y eşittir dört için seçecek olursam f on iki eşittir f sekiz artı f dörtten f sekizi ne yaptık arkadaşlar? Bulduk. Neydi? otuz iki idi.
E bu da on, e, on altıydı değil mi? Yani kırk sekiz mi geliyor? Bakın bu da kırk sekizmiş arkadaşlar. Demek ki kırk sekiz çarpı otuz iki bölü yirmi dörtten sadeleştirdim iki. iki çarpı otuz ikiden de altmış dört olarak bulabiliriz değil mi? Bu bizim ne olmuş olsun arkadaşlar? Birinci yolumuz olsun. Tamam. Yani bu şekilde biz bunu bulabiliriz tabii ki. Ama biraz daha kısa yoldan yaklaşmaya çalışalım. Biraz daha kısa yoldan yaklaşmaya çalışalım. E, çünkü bunun farklı e, tipleri falan da var arkadaşlar. Yani bu anlat, şimdi anlatacağım yöntemi bildiğimiz takdirde işler daha e, kolaylaşıyor. Tamam mı? Şöyle bakın ben fx fonksiyonunu şöyle ax diye e, tanımlasam arkadaşlar. Fx fonksiyonunu ax fonksiyonu olarak tanımlayalım. Tamam. O zaman o zaman arkadaşlar mesela fy fonksiyonu ne olur? Fy fonksiyonu ne olacak? Hatta şöyle diyelim. Şöyle diyelim bakın. Tabii bunu niye böyle dedik? Şuradaki eşitlikten dolayı. Bu aradaki işaret toplama, buradaki de toplama ya. O yüzden bu şekilde tanımladık. Yani ben fy o zaman ne olacak arkadaşlar? Ee, ay mi olacak? Evet. Fx artı y fonksiyonu ne olur? A çarpı x artı y olur. Değil mi? Gerçekten de fx artı y fonksiyonu dağıttığım zaman ne gelecek? Ax artı ay gelecek. E bu eşit mi? Bakın fx, fx ax'ti. E, e, fy de ay'di. Bakın yine topladığım zaman ax artı ay sağlıyor ya. Demek ki ben fonksiyonu fx eşittir ax şeklinde tanımlayabilirim arkadaşlar. Tamam. Ama bir daha söylüyorum. Nasıl tanımladık? Bu ikisi de toplam olduğu zaman tanımladık arkadaşlar. O zaman a'yı bulmak için şunu kullanacak olursam e, f üç x yerine üç yazıyorum. Ne olacak? üç a. bir x yerine bir yazıyorum. f biri bulacak olursam da a. f üçten de f biri çıkartırsam üç a'dan a çıkarsa iki a eşittir sekiz. A da buradan dörtmüş. E demek ki arkadaşlar benim fx fonksiyonum neymiş? dört x'miş. E f sekizi e, f altıyı bulalım. Bakın yirmi dört. f sekizi bulalım. Ne olacak? otuz iki. f on ikiyi bulalım. kırk sekiz. Bakın az önceki bulduğumuz değerler. Bunları da getirip burada yerine yazdığımız zaman doğru sonuca ulaşabiliriz arkadaşlar. Tabi bunların farklı modelleri de var. Bak bunları bu direkt e, fonksiyonu kendimiz bu şekilde tanımlayabiliyorsak işler çok kısa. Yani bunun farklı versiyonları nasıl var? Mesela bu aradaki işaret toplam olur. İşte burası çarpım olur. Tamam mı? Yani f x artı y eşittir. İşte f e, x çarpı mesela f, f y olur. O zaman fonksiyonu nasıl tanımlayacağız?
E, fx eşittir. Bakın a üzeri x gibi bir fonksiyon tanımlasam ben şimdi. A üzeri x şeklinde. Şuradaki çarpmadan dolayı arkadaşlar. Tamam mı? A üzeri üstel şeklinde yaz-, yazdım yani. E, fy fonksiyonu da teyit ediyorum şimdi yazdığım doğru mu diye. Fy fonksiyonunda ne olur? A üzeri y olur. Peki fx artı y fonksiyonu ne olur? A üzeri x artı y olur. Yani şunun yerine arkadaşlar a üzeri x artı y yazdım. Bakın şuradaki fx yerine a üzeri x yazacağım. Buradaki fy yerine de a üzeri y yazacağım. Bak gerçekten arkadaşlar sol tarafla sağ taraf birbirine eşit olmadı mı? Çünkü tabanlar eşitse çarpım durumunda üstler toplanır. Bakın demek ki yani bize a'yı buldurmak için a'yı buldurmak için şöyle bir bilgi verir. Yine artık ne soracak olursa sorar. Tamam mı? Yani az önceki yaptığımız yöntemle yani şu tarzda bir soru tipi olduğu zaman yani arkadaşlar işin içinden e, çıkılmaz, tamam mı? Ya da çok çok uğraşmak zorunda kalırız. Veya bu şekilde değildi. Bak toplamı çarpıma götürdü değil mi? Bu şekilde tanımlayabilirim yani. Bu sefer bakın içerideki ifade toplamdı. Bu aradaki işaret çarpımdı. Tabi tam tersi de olabilir. Yani şöyle fx çarpı y olur. Fx artı fy. Yani bu şekilde olabilir arkadaşlar. E bu şekilde olduğu zaman da ne olur? Bakın dikkat ederseniz arkadaşlar çarpım toplam şeklinde yazılmış. Logaritma bilenler hatırlayacaktır. Değil mi? Mesela logaritma x, x, y'yi biz nasıl yazabiliyoruz? Logaritma x artı logaritma y şeklinde yazabiliyoruz ya. Bu aynı logaritmanın özelliklerine benzer bir durum. Değil mi? E o zaman bakın ben fx fonksiyonunu nasıl tanımlayacağım? Logaritma atıyorum n tabanında x şeklinde bir şey tanımlayacağım arkadaşlar. Anlaştık mı? Yani e, o yüzden bakın bu formatları bilmek e, çok bizim işimizi kolaylaştıracak. Tamam mı? Bunları not alabilirsiniz arkadaşlar. Anlaştık mı? Yani yoksa maksadım sadece bu soruyu çözmek değildi. Bu şu kısımlara dikkat çekmekti arkadaşlar. Gelelim ikinci soruya. Bunu da şundan dolayı seçtim. Genelde e, bu grafik kaydırmalarda falan arkadaşlar böyle sağa sola kaydırmalarda ya da mutlak değerlerde çizimlerinde sıkıntı oluyor. O yüzden yorumlar kısmında da çokça aslında e, hata yapıldığını gördüm. Ondan dolayı seçtim arkadaşlar. Şöyle. E, yine bunu da bir birkaç yoldan çözeriz. Şekilde fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre diyor bu fonksiyonun işte grafiği ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir? Yine şöyle arkadaşlar ne diyelim biz? Birinci yol diyelim. Birinci yolumuz şu. Ben bu f fonksiyonun grafiğini direkt olarak çizebiliyorsam, ya denklemini yazabiliyorsam o zaman yazalım. Tamam mı? Ee, şimdi bakın şöyle. Burası alfa ya arkadaşlar. Tanjant alfadan eğim ne gelecek? iki bölü ikiden bir gelecek. Doğru mudur? Evet. Yani y eşittir. Y yalnız kalmak şartıyla ama iki bölü ikiden bir gelecek ya arkadaşlar. Evet. Şöyle yani iki x, e, x artı ne diyelim? X artı iki diyelim. Ama tabii arkadaşlar E, doğrumuz sola yatık olduğundan dolayı eğimi de ne olacak? Eğimi de eksi olacak. E, eğim dediğimiz x'in katsayısı değil mi? Evet. Yani ben fonksiyonumu bu şekilde yazabilirim. Tamam. E, şimdi arkadaşlar şu fonksiyonunu oluşturacağım. Yani şu y yerine ben fx yazdığım zaman zaten f'in e, grafiğini çiziyoruz arkadaşlar. Şurada y yerine biz ne yapalım? F yazalım. F'in içerisinde mutlak değer x eksi bir yazalım. Bakın şöyle. X eksi bir. E, şöyle parantezde koyalım. Eşittir. Ne olacak? X gördüğüm yere mutlak değer x eksi bir yazacağım. Artı iki. E buna da iki eklediğim zaman ne olacak arkadaşlar? Hem buna şurada iki var ya, hem de buna iki ekleyeyim. O zaman benim aradığım ifade artı iki eşittir. Eksi x eksi bir artı dört olmuş olacak. Değil mi? Yani bunun grafiği neymiş arkadaşlar? Bakın bu şekilde ben çizim yapacağım. Şöyle yapalım. Rengimizi de değiştirelim. Arkadaşlar mutlak değer x, x eksi bir demek ne demek? Bak normal şartlar altında mutlak değer x eksi bir demek şöyle. Bakın bu şekilde V şeklinde. Ama önündeki eksiden dolayı bu x eksenine göre simetri olacak. Simetri olacak. Yani kolları aşağı doğru bakacak arkadaşlar. Şöyle ve şöyle olmuş olacak. Tamam. Bu da tabii gidiyor. Şurası da bir. Buradaki dört ne demek? Grafiği dört birim yukarı ötele demek. Grafiği ben dört birim yukarı e, öteleyeceksem o zaman arkadaşlar şöyle ve şöyle bir şey çıkacak. Tabii e, tam şuradan mı geçer ya da y eksenine kayar mı? Onu şimdi bilmiyorum arkadaşlar. Teyit edeceğiz. Tamam mı? Nasıl teyit edeceğiz? Bakın şu e, x eksenini ve y eksenini kestiği noktaları bulmak çok önemli. Şimdi x y ekseni üzerinde x'ler sıfır mı? Evet. Bak şuradan bahsediyorum. X'ler sıfır. E, o zaman ben burada şöyle yazayım. X gördüğüm yere sıfır yazacak olursam burası eksi bir. Eksi birin mutlak değeri bir. Öndeki eksiden dolayı eksi bir artı dörtten üç olacak. üç ya arkadaşlar, bakın o yüzden burada kesti. Anlaştık mı? Eksi bir tarafta olsaydı o zaman şuralardan bir yerden geçirecektim. Anlaştık mı? Evet. Kaç birim yukarı kaldırdım ben bunu? Bakın dört birim. Evet. Yani şurası ne olacak arkadaşlar? dört olmuş olacak. Tamam. Peki x eksenini nerede kesiyor arkadaşlar? X ekseni üzerinde de y'ler ne olacak arkadaşlar? sıfır olacak. Yani şu taraf ne olacak arkadaşlar? sıfır olacak. Bunu sıfıra eşitliyorum. O yüzden eksi o, e, olduğu için sağ tarafa atıyorum arkadaşlar. dört eşittir mutlak değer x eksi bir olacak. E bunun sonucu dört olması için x buradan ya beş olacak ya da eksi üç olacak. Eksi üç dediğim şurası, beş dediğimde burası arkadaşlar. Şu siyah kısmı artık siliyorum. Niye? Onu çünkü zaten dört birim yukarı kaldırdık biz. Bizden ne istiyordu? X ekseni ile arasında kalan bölgenin fonksiyonun grafiği ile x ekseni arasında kalan bölge. E, yükseklik bakın şurası değil mi arkadaşlar?
Bir kere şu üçgen, değil mi? Şimdi yüksekliğimiz kaç? Yükseklik dört. Niye? dört birim yukarı kaldırdık. E, tabanımız ne? E, beşten eksi üçe sekiz birim var. E, dört çarpı sekiz bölü ikiden ne gelir? on altı gelir. Doğru cevap E olarak buradan söyleriz. Ama bazen olur ki arkadaşlar, bazen olur ki biz bunun grafiğini e, ya denklemini oluşturamayabiliriz. Tamam mı? Bu polinom fonksiyon şeklinde verilir. Derecesi büyük olan polinomlardan bahsediyorum arkadaşlar. Tamam mı? Öyle olduğu zaman yani biz e, çok rahat bir şekilde denklemi yazamayabiliriz. Peki o zaman ne yapacağız? O zaman ne yapacağız? Şöyle yaparsak, şunu alabilirsem. Neyse bunu silelim şöyle arkadaşlar. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakın. Şimdi burada f fonksiyonu ya. Evet. Burada arkadaşlar f iki dediğim sıfır değil mi? Evet. Şurası için de f sıfır iki değil mi? Evet. Ben bu bir iki tane bilgiyi biliyorum arkadaşlar. Ee, bu bilgiyi şurada oluşturabilmek için mesela f ikiyi biliyorum ya ben. Bildiğim şeyden hareket et, e, etmek babında x yerine ne verirsem arkadaşlar ben iki gelir. X yerine üç verirsem, bir de mutlak değer olduğu için x yerine eksi bir dersem. Şimdi arkadaşlar x yerine ben üç dediğim zaman şurası e, f iki mi yapar? Evet. Bunun sonucu sıfır değil mi? Evet. sıfıra iki eklediğim zaman ne olacak arkadaşlar? iki olacak. Yani e, arkadaşlar burası üç virgül iki noktası olacak. Benzer şekilde x yerine eksi bir verirsem burası yine e, iki yapacak. Değil mi? Bu f iki sıfırdı. E, iki eklediğim zaman iki olacak arkadaşlar. Yani burası eksi bir virgül iki noktası olacak. Peki alttaki durum için konuşalım. F sıfır iki ya. E, o arkadaşlar o zaman şu içerisine sıfır yapmak için x'e ne vermem lazım? bir vermem lazım. X'e bir verdim, başka da bir ihtimal yok zaten. X'e bir verdiğim zaman arkadaşlar bunun sonucu iki çıkıyor. E bir iki de burada var, dört. Yani burası da neymiş? bir virgül dört noktasıymış. Yine burada e, eksen takımımızı çizecek olursak şöyle. Şimdi nereden bu noktaları bir belirleyelim arkadaşlar. Eksi bir virgül iki. Mesela şurası eksi bir olsun. Şurası da iki olsun. Eksi bir virgül iki noktası şurası mı? Evet. Ee, üç virgül iki. üç dediğimizde arkadaşlar şu. üç dediğimiz şu. Şöyle. Ee, bir de ne var? bir virgül dört. bir virgül dört dediğimizde arkadaşlar şuradaki nokta.
Bakın dikkat ederseniz eksi birden bire iki birim var. birden üçe de iki birim var. Değil mi arkadaşlar? Yani burada aslında bir noktası ne olmuş oluyor? Simetri ekseni. Neden bir noktası simetri ekseni olmuş oluyor biliyor musunuz? Bakın bu soru da çok soruluyordu. Şu mutlak değerin içine sıfır yapan değer ne arkadaşlar? bir değil mi? Bakın bir simetri ekseni olmuş oluyor bundan dolayı. Anlaştık mı arkadaşlar? Peki bu mutlak değerin özelliği neydi? Şimdi e, bir grafik var elimizde diyelim ki. Bize şu f e, mutlak değer x'in grafiğini sol zaman. Bu ne demekti arkadaşlar? Sol tarafı, grafiğin sol tarafını sil, sağ tarafı sola katla demekti değil mi? Bak solu sil, sağı sola katla demekti. Evet. Şimdi buradaki işlemler aynı şekilde devam edecek zaten. Ama bizim grafiğimiz x eşittir bir doğrusuna göre simetri olacak. Şekilde de görüyoruz zaten. Şimdi bizim için önemli olan sağ tarafı. Ben sağ tarafı oluşturduğum zaman zaten sol tarafta sağ tarafın aynısı olacak. Benzer hareketi yapacak. E şimdi sağ tarafa bakıyorum. X eşittir bir simetri eksenimiz mi bizim? Evet. Şimdi o zaman arkadaşlar bakın. Sağ tarafta hem bir şu noktadan geçecek. Şu sağ tarafta iki noktadan geçecek ya. Şöyle olmayacak mı? Evet. Peki bu bu şekilde devam etmez miydi? Şu devam edecek kısmı da şöyle şey yapalım arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Tamam, bu şekilde devam etmesinin çok da bir anlamı yok arkadaşlar. Sebebi ne? E çünkü ben x eşittir bire göre e, simetrisini alacağım ya. Simetrisini aldığım zaman arkadaşlar şu böyle bu şekilde bu tarafa doğru gelecek. Anlaştık mı? O yüzden yukarı doğru benim almamın hiçbir esprisi yok. Tabi alırken de şu noktadan geçirmeye dikkat edeceğim. Şöyle, şöyle geçecek arkadaşlar. Tamam. Şunu da şöyle yapalım. Evet. Şimdi arkadaşlar x eksenini kestiği noktayı nasıl bulacağım? Bak x eksenini kestiği noktaları bulacak olursam şurası zaten dörttü değil mi? Onu zaten bulduk. bir virgül dört noktasıydı ya. Arkadaşlar benzerlikten de yapabiliriz. Şurası kaçtı? Şurası iki. E şuradan şuraya kadar da dört değil mi? Benzerlikten arkadaşlar bakın ikinin dörde oranı yani bir bölü iki haliyle şu aradaki mesafelerin eşit olması lazım. bir, üç, beş olması lazım. Yine benzer şekilde arkadaşlar şu mesafe iki değil mi? Şu uzunlukla şu uzunluk arasında benzerlik yaparım. ikiye dört yine bir bölü iki oranı var arkadaşlar. O yüzden bak eksi birden bire kaç birim var? iki birim. O zaman şu uzunluk da ne olacak? iki birim olması lazım. Eksi birden iki birim sol tarafa götürürsem ne olacak? Eksi üç olacak. Bak taban yine ne oldu? sekiz. Yükseklik ne oldu? dört. sekiz çarpı dört bölü ikiden de on altı gelir. Bakın yine E olarak buluruz arkadaşlar. Anlaştık mı?
İki yoldan da çözmüş olduk. Bunların hangisini bilmek daha önemli? Valla bana sorarsanız ikisini de bilin arkadaşlar, tamam mı? Bazen bazen şunu bilmek kolaylık sağlıyor, bazen diğerini bilmek kolaylık sağlıyor. Anlaşıldı mı? Umarım yararlı olmuştur. Ee, sizin de böyle kafanıza takılan fonksiyon e, soruları falan varsa grafiklerle ilgili, onları da yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Ee, ona göre bir planlama yaparız. Tamam. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.